Ne haber Furkan, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi. İzledin mi Mike Tyson maçını?
Maalesef.
İyi ki izlemedin. Yani ben de kalkmadım. Zaten belliydi az çok nasıl bir maç olacağı. Yani herkesin dediği gibi tiyatro işte yani. Yani 58 yaşında bir adamdan da çok bir şey beklemek lazım. Efsane olabilir, efsane her zaman efsanedir ama hani Michael Jordan'a bugün bir NBA maçına çıksa ne yapabilirse işte Mike Tyson onu yaptı. Biraz da işin içine tabii ki zaman geçirelim, maçı uzatalım, millete izleyecek bir şey verelim dediler ama çok da aslında izleyecek bir şey vermediler. Öyle. Bitik olan, maddi anlamda bitik olan Mike Tyson abimiz cebine 20 milyon doları koydu ve gitti. Allah bereket versin.
Haberler geçerli mi? Yaşananlar.
Yani vücut geliştirme aslında performans sporlarına göre futbol, basketbol, boks, aerobik sporlara göre yaş sınırı olmayan bir spor. Yani Türkiye'de de var bunun örnekleri. 40 yaşında bu spora başlayıp, daha önce eline dumbbell almamış, 40 yaşında spora başlayıp 50 yaşında dünya şampiyonu olan, Türkiye şampiyonu olan sporcular var. Biraz vücut geliştirme yaştan bağımsız bir spor. Tabii ki kas kazanma becerisi, deri kalitesi vesaire bunlar yaşla beraber azalıyor. Ancak yine de kendi kategorinde işte 60 yaş üstü, 50 yaş üstü, 40 yaş üstü neyse yarışabiliyorsun ve yaşına göre iyi de gözükebiliyorsun. O biraz yine anatomiyle alakalı bir durum. Şimdi biz de spora ilk başladığımızda aslında bacak çalışırsan testosteron üretimin artar.
Bilimsel bir şey.
İşte uzun idman yaparsan artan kortizol üretimi işte katabolik etki yaratır. Bunları biliyorduk. Ancak ben son yapılan çalışmalar hani nezdinde bu meta-analizler vesaire vesaire bunlara dikkat etmek lazım. Sonuçta bilim ışığında ilerliyor her şey. İdman sırasında salgılanan testosteronun, idman sırasında salgılanan kortizolün aslında çok olumlu ya da olumsuz genele baktığın zaman kas kazanma ve vücut geliştirme serüveninde olumlu ya da olumsuz çok fazla etkisi olmadığını öğrendim o çalışmalara baktığımda. Yani evet, anlık testosteron, anlık iyi hormonlar artabilir. Anlık kötü hormonlar, yıkıcı hormonlar da artabilir. Ancak bu durumun olumlu ya da olumsuz senin bu vücut geliştirme maratonunda kendi hedefin doğrultusunda etkisi olmadığını da öğrendim. O yüzden doğrudur, yanlıştır diyemem. Vücut geliştirmede bacak çalıştığın zaman bazı hormonlar daha çok salgılanabilir iyi anlamda. Ancak bunların genele baktığımda çok da büyük bir faydası, çok da büyük bir etkisi yok. Bacak çalışmanın en büyük etkisi bacak kaslarının gelişimi için gerekli. Vücut kompozisyonunun doğruluğu için, doğru bir şekilde gelişmesi için önemli. Yoksa vücut geliştirmede hormonların daha çok artsın, ben bacak çalışayım diye bacak çalışılmaz tabii ki.
Peki ilaç dozu kişinin kilosuna göre mi yoksa hedefine göre mi?
İlk kürde aslında çok kilosuna göre değil. İlk kürde zaten başlangıç dozları olması lazım. Başlangıç dozu al ki başlangıç dozunun kendinde etkisini gör. Yani şöyle, haftada bir testo ya da yarım testo. Başladın, testo üzerinden gidelim. Yani bir bak bakalım 2-3 hafta gözlemle kendine, ölçü al. Kilona bak, görüntüne bak, nereye gidiyor? Buna göre daha sonraki kürlerde ya da bu kürün ileriki haftalarında karar ver. Ama sen direkt ne yazıyor? Şu an farazi konuşuyorum, böyle bir şey yok. Örnek vermek açısından. İşte kilo başına 5 miligram testo almalısın. Kaç kilosun? 100 kilosun. 500 miligram testo alacaksın o zaman. Bu kafayla olmaz o. Yani standart bir doz yok kimse için. İlk kür içinde başlangıç dozu olmalı. Azla başlanmalı yani.
Anladım. Olurdu.
Bence mesela ben şimdi bu işe yeni başladım ya da yarışma yapacak biriyim. İşte bir senem, 2 senem, 3 senem, 5 senem geçmiş belli bir tecrübem var ya da hiç tecrübem yok. Ben açıkçası adamla irtibata geçmeden evvel, antrenörle diyeyim, ben profiline bakarım, yaptığı işlere bakalım. Bu adam ne konuşuyor, ne anlatıyor, ne yaşıyor. Yani ben aslında yaşam tarzına bile bakarım. Konuştuğu kelimeye bakarım, kültür seviyesine bakarım. Çünkü bu iş bilimsel bir iş, anladın mı? Sokak ağzıyla yapılacak bir iş değil. Kalkıp bu işi şöyle pazarlayan da var. Testosteron alırsan affedersin de demiri bile sikersin. Mesela bunu diyen adam abi benim önüme bir sürü araştırma koysun. Olimpiya gibi bir fiziğe sahip olsun, ben bu adamla çalışmam. Belli ki bu adam bu işi sokak ağzıyla, bilimsel olarak yapmayan, çok gözleme dayanmadan, çok bilime dayanmadan vesaire vesaire yapan bir adam. Yani böyle bir şey yok. Yani bu pazar gel vatandaş gel demekle testosteron alırsın işte demiri bile şey yaparsın demenin bir farkı yok. Ben burada pazarcıları bu arada yermiyorum. Yani pazarcının tarzı odur ama bu işin tarzı o olmamalı diyorum. Onun dışında irtibata geçmeden önce ne dedim? Profiline bakarım dedim. Yaptığı işlere bakarım, ne konuştuğuna bakarım, ne paylaştığına bakarım. Ne kişiliğine bakarım, psikolojisine bakarım. Kimisi mesela işte kendini çok övüyordur, bana uymaz. Yani hani aynesi iştir, lafa bakılmaz gibi bir laf var. Yaptığı işe bakarım. Onun dışında irtibat kurarım. Sorduğum sorulara verdiği cevaplara bakarım. İlgi seviyesine bakarım. Üslubuna bakarım. Ondan sonra da kararımı veririm. Ama birine mesela en büyük problem, bak laf lafı açıyor, güzel sordun. Biri sırf popüler diye, sırf çok takipçisi var diye, çok izleniyor diye bir kişiyle çalışmam. Bu bizim ülkemizde yapılan en büyük yanlış. Şunu demiyorum ben. Popüler olan kötüdür demiyorum. Popüler olan insanlar içinde de iyi insanlar var.
İlk kriter olarak popülerliğe bakmak yanlıştır diyorum. Her popüler adam, her popüler hoca, her popüler sporcu iyi antrenör demek değildir. Seni iyi bir yere getirmez. Ama her popüler figür de kötü demek değildir. Yani anlatmak istediğimi anlatmışımdır umarım. Durum bu. Yani kimi şunu da gözetiyor. Sırf o kişiyle bir iletişimi olsun. Popüler olan o kişiyle, hayranı olduğu kişiyle iletişim olsun. O da bir amaçtır, o da bir hedeftir. Kişisel olarak hedefin buysa eyvallah ama fiziksel olarak bir hedefin varsa baktığın kriter doğru değil. Seçimin belki şansa doğru olabilir, iyi bir antrenördür ama senin baktığın şey onun iyi bir antrenör olması değil, onun popüler olması. Baktığın kriter yanlış. Daha çok ilaç kullanımı olacağı katılıyorum. Daha çok kaslı insan olacak kısmına katılmıyorum. Popülasyon arttıkça popülasyon artışıyla doğru orantılı kaslı insan sayısı artar. Ama daha çok ilaç kullanımına bağlı olarak daha çok kaslı insan sayısı artmayacak. Neden? Şu anda bile hiç ummadığın insanların ilaç kullandığını söylesem, yanından geçen, senin için gözünde normal vatandaş gibi gözüken, hiçbir sporcuya benzemeyen adamın bile, çocuğun bile, gencin bile ilaç kullandığını söylesem şaşırır mısın? O kadar genel ki şu an ilaç kullanımı, o kadar genel ki yani vücut geliştirmeyle ucundan kıyısından ilgisi olan çok insan var ilaç kullanan ve fizikleri hiç ilaç kullanan birine benzemiyor. Yani baktığın zaman lan herife bak, ne kadar kaliteli bir adeleye sahip, ne kadar kollara bak, omuzlara bak, göğüslere bak demeyeceğin. Ya normal vatandaş diyorum sen ya. Normal bir fiziğe sahip adamlar ilaç kullanıyor. Genci, yaşlısı, çocuğu, çocuk diyorum artık ya 14-15 yaşına düşmüş durumda. O yüzden daha çok ilaç kullanan sayısı artabilir 30 sene sonra ileride. Ama buna bağlı olarak daha çok kaslı insan olmayacak. Popülasyon artıyor. Popülasyon arttığı için daha çok kaslı insan olabilir. İlaç kullanımına bağlı olmayacak. Kalp hastalıkları özellikle. Çünkü testosteron kana karışıyor. Biliyorsun kalbin en büyük özelliği ne? Kanımızı temizleyip pompalamak. Ve o testosteron karışan kan kalbin içinde odacıklarında dolaşıyor. Ve daha sonra tekrardan vücudumuza dağılıyor. Ve o kan neredeyse bütün organlarımıza, bütün damarlarımıza, vücudumuzun her yerine gidiyor. Bu durumda kalp hastalığına sahipsen steroid kullanman çok yanlış. Nabzı yükselten termojenik ürünler kullanmak çok yanlış. Klambuterol gibi, efedrin gibi. Onun dışında şeker hastasıysan çok yanlış. Psikolojik rahatsızlıkların varsa çok yanlış. Psikolojik rahatsızlıklar durumunda anksiyeteyi tetikleyebiliyor. Hem termojenikler hem testosteron vesaire vesaire. Evham yapabiliyorsun çünkü sonuçta ilaç aldım ne olacak vesaire. Yani şöyle söyleyeyim, çok dallanıp budaklandırmadan söyleyeyim. Belirli kronik bir rahatsızlığın varsa, kronik, genetik yatkınlığın da varsa bence ilaç kullanılmamalı. Antrenman saati fayda anlamında fark eder mi? Yani benim gözlemlediğim aslında ve savunduğum şu, Saat kaçta antrenman yapma uygunsan ya da kendini iyi hissediyorsan günün hangi saatinde en iyi antrenman o zamanki antrenmandır. Bunun bir kuralı yok. Kendi tecrübelerime, hissiyatıma ve gördüğüme göre söylüyorum. Kaçta idman yapabiliyorsan, kendini iyi hissediyorsan o antrenman en iyi antrenmandır. Senin için en doğru zamandır. Sadece sabah aç karnı idmanla ilgili şunu gözlemledim kendimde. Sabah aç karnı ağırlık çalıştığımda o gün metabolizmamın daha hızlı olduğunu fark ediyorum. Bunu nereden fark ediyorum? Sanki vücut ısım daha fazla oluyor ve daha aç oluyorum. Yani sindirimim hızlanıyor. Sindirimim kolaylaşıyor. Biraz aç karnı idmanda bunu gördüm. Metabolizmamın hızlandığını gördüm. Hatta birkaç kaynakta şunu okudum. Aç karnı idman yapıldığı zaman biraz daha yağ yakım sürecinde daha etkili, efektif olabiliyor gibisinden. Biliyorsun sabah aç karnına kardiyo yapmakla gün içinde herhangi bir saatte kardiyo yapmak arasında fark yok. Ama sabah aç karnına kardiyoda ben kendi gözlemimi söyleyeyim, kendi hissiyatımı. Sanki sabah aç karnına kardiyo yaptığımda yapmadığım günlere göre sindirimim daha kolay gün içinde. Kendimi daha iyi hissediyorum. Daha kolay ayılıyorum. Hani uyandıktan sonraki uykulu hal gün içinde olmuyor. Bunu söyleyebilirim. O yüzden aynı şekilde sabah aç karnına ağırlık idmanı yapınca da diğer zamanlara göre sanki vücut ısım daha yüksek ve metabolizmam daha hızlı. Bunu hissediyorum. Kimi şunu diyor, işte aç karnına nasıl idman olacak? Daha yemek yemedik, karbonhidrat almadık. Zaten senin glikojen depoların bir gün önceden, yani daha önceki günlerden aldığın karbonhidratla dolu. Yani sen karbonhidrat aldın, 2 saat sonra glikojen depoların dolmuyor ve glikojen depoların zaten hiçbir zaman da sıfırlanmıyor, boşalmıyor. Zaten bir gün öncekini kullanıyorsun. O yüzden aç karnı idmanda, ağırlık idmanında tabii ki çalışılabilir.